Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nergis. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızda bulunuyorum arkadaşlar. Peki bu videoda na bu, bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda eee, nasıl kapak fotoğrafı tasarladığımdan bahsedeceğim. Çünkü kapak fotoğraflarımı özenle her gün tasarlıyorum ve bunların nasıl yapıldığını bilmek isteyebilirsiniz diye düşündüm ve bu videoda gö- göstereceğim. Öncelikle karakterinizin böyle e, oyuna girip karakterinizi buradan bir fotoğraf çekmeniz lazım. E, eğer buraya giremiyorsanız böyle oyun içerisinde çekebilirsiniz. Ama oyun içerisinde çekerseniz e, kesmesi çok zor olur ve yanlış kesebilirsiniz. E, karakter tasarlama yerinden karakterinizin olduğu yeri şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun illa bunun altında olmasına gerek yok. E, ben bana böyle geldiği için böyle yaptım arkadaşlar. Bunun e, bir tane ekran fotoğrafı olması lazım. E, ekran fotoğrafı olması lazım. Şimdi ikinci yapacağımız şey için e, Background Eraser uygulamasına giriyoruz. O zaman ben girip geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Background Eraser uygulamasına geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi buradan bakarak yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Background Eraser uygulamasına geliyoruz. Load photo, diyor, photo diyoruz. Sonra arkadaşlar o e, karakterimizin olduğu fotoğrafı seçiyoruz. Ben seçip geleceğim. Evet arkadaşlar, seçtiğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkıyor ve sadece karakterimizin veya hangi karakteri keseceksek onun şeyini alıyoruz arkadaşlar. Yanlarda boşluk bırakmaya dikkat ediyoruz. Tam dibinden yapmayın böyle. Done diyoruz ve böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi auto diyoruz ve e, arka planı rahatlıkla kesiyoruz. Sonra arkadaşlar burada bazı yerler görünmediği için şuradan e, siyah ekrana getirirseniz daha kolay görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar manuel silgiyi büyüterek veya hangi boyutta isterseniz böyle kenarlarını silebilirsiniz. Ama arkadaşlar manuel silgili şurayı silmeye hiç kalkışmayın. Orayı e, magic'le yani e, e, sihirle yapacağız. Bunu arkadaşlar kendiliğinden böyle rahat rahat siliyor arkadaşlar. Bunu burada değil de biraz daha karakterin üzerlerine geldiğinde kullanın. Çünkü bu biraz daha yavaş siliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın buradayken karakterin e, şeyine değmememiz lazım. Üzerine hiçbir yere değmememiz lazım. Eğer değersek bir daha yapmamız gerekebilir. Şimdi burada biraz boyutunu küçültüyoruz çünkü minik bir yere giriyoruz ve yakınlaştırırsanız daha iyi olur.
Ee, görmüş olduğunuz gibi kenarlarını rahatlıkla silebiliyoruz. Şimdi büyütebiliriz birazcık da. Ama arkadaşlar bakın yanlış bir şey yaptım. Peki biz bunu sildiğimizde ne yapacağız? Repair diyor. E, göstereyim bir dakika. E, repair diyoruz ve buradan kullan e, silmesini istemediğimiz kısmı bir daha boyuyoruz. Sonra yine Magic'e gelip devam ede- edelim. Bir dakika. iki dakika sürmüş videomuz. Tamam, görmüş olduğunuz gibi yanlarını sildik. Şimdi manuel silgiyle biraz daha yanlarını silebiliriz. Çünkü burada bir şeyler kalmış. Ee, görmüş olduğunuz gibi karakterimizi yaptık. Ben e, bu videoda bu videonun kapak fotoğrafını tasarlayacağım. Yani nasıl bir şey tasarlayacağımızı kapak fotoğrafını anlamış olabilirsiniz. Eğer kapak fotoğrafını daha yüklemediysem de anlamamış olabilirsiniz. Ee, bir dakika. Done diyoruz. Yani done. Buradan da save diyoruz. E, finish diyoruz. Ve buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi PicsArt uygulamasına giriyoruz. O sırada siz de bekleyebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, PicsArt uygulamasına girdik. Ortadaki artıya tıklıyoruz. Ee, ortadaki artıya tıklıyoruz. Ee, buradan arkadaşlar şuraya e, şey tüm fotoğraflar diyoruz. Arkadaşlar az önceki e, ar, e, şeye girip arka plan diyoruz. Şurada olması lazım. Ben diğer fotoğraflarımı görmesin diye orayı göstermedim. E, burada arkadaşlar bir sürü arka plan var. Buradakilerden seçebilirsiniz. Burada ücretsiz arka planlar da var arkadaşlar. Ama çoğu görmüş olduğunuz gibi PicsArt Gold. İsterseniz arkadaşlar e, PicsArt'tan da ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ben arkadaşlar genellikle ücretsiz arka planlardan bakıyorum. Mesela şu güzelmiş. Umarım güzeldir. Evet, bunu kullanacağım. Araçlar diyoruz. Ay, yanlış bir yere tıkladım. Bir dakika. E, araçlar diyoruz. Kırp diyoruz. Ve buradan on altıya dokuz seçiyoruz. Yani e, yani kapak fotoğrafı tasarlama boyutu. Bunu istediğiniz tarafa alabilirsiniz. Mesela şöyle dursun. Burada dursun. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Sonra geliyoruz geliyoruz foto ekle diyoruz. Oradan arkadaşlar kestiğimiz fotoğrafı seçiyoruz ve e, boyutlandırabiliyoruz. İstediğimiz gibi koyabiliyoruz. Şöyle koyabiliyoruz. Böyle koyabiliyoruz. İstediğimiz gibi koyabiliyoruz.
Mesela şöyle yandan çıksın. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, buradan çıkartma ekleyebiliriz. Hemen şuradan çıkartma kısmına tıklıyoruz. Ve bir sürü çıkartma ekleyebiliriz. Ee, eski yaptıklarınızı görmek istiyorsanız da sondan ekleyebilirsiniz. Benim burada kullandığım bir sürü çıkartma var. Görmüş olduğunuz gibi. Siz buradan istediğinizi kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben öncelikle oyunun logosunu koyuyorum. Oyunun hangi oyun olduğunu bilmek isteyenler için kapak fotoğrafını anlasınlar diye kenara oyunun logosunu koyuyorum. Yine çıkartmalar kısmına istediğiniz çıkartmaları koyabilirsiniz. Mesela ne koyalım biz? Böyle kalpler koyalım. Ay karakterim. Sonra arkadaşlar şuradan e, metin deyip videonuzun ismini yazacaksınız arkadaşlar. Mesela bu videonun adı nasıl kapak fotoğrafı tasarlanır. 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 Evet. Şuradan şeye basıyoruz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu geliyor. Bu alttan istediğimizi şey yapabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz fonttan. Ee, arkadaşlar maalesef ki biraz donduğu için her şeyi baştan yapmak zorunda kaldım. Hızlıca yaptıklarımızın aynılarını da yapıyorum. Evet arkadaşlar hızlıca yaptıklarımızın aynılarını yapıyorum. Bir dakikada hemen geleceğim. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Yine çıkartmalar kısmına aynı koyduğum çıkartmaları hemen koyacağım. Ee, karakterimizi yine şöyle yapalım. Biraz daha küçültebiliriz. Arkadaşlar e, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz kapak fotoğrafınızı. Şimdi hemen metinden e, eski yaptığımız metni hemen yazıyoruz. Yani nasıl nasıl e, nasıl kapak ay kapak fotoğrafı tasarlanır. Siz bunu arkadaşlar e, kendi videonuzun adı neyse ona göre yapın. Buradan dediğim gibi istediğiniz fontu seçebilirsiniz. Mesela biz bunu seçelim.
Böyle büyütüyorum ben. İstediğim kadar büyütebilirsiniz. Ee, bir dakika bir daha göstereceğim. Yazı tipine gelelim yine. Renkten istediğiniz renk seçebilirsiniz. Ben genellikle siyah seçiyorum. Beyaz olunca çok fazla göz alıyor bence. Siyah seçiyorum. Ee, fırça darbesinden de arka planını seç yapabilirsiniz şöyle. Mesela istediğiniz renk yapabilirsiniz. Pembe yapabilirsiniz. Ben genellikle beyaz yapıyorum. Ve çok fazla büyük, büyük yapıyorum. Mesela şöyle olunca çok fazla güzel görünmüyor. Ee, bana göre tabii dediğim gibi siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, yine okey diyoruz. Evet. Böyle yapabiliyoruz. Şimdi fırça kısmı e, bir daha göstereyim. Ben neden hep göstermeden çıkıyorum? Ha. E, fırça kısmına tıklıyoruz. Tabii bunu isterseniz yapabilirsiniz. Mesela gökkuşağı alalım şuradan. Gökkuşağına tıklıyorum ben. Ve bakın gökkuşağı şeyi verebiliyorum. Silgiyle de silebiliyorum. Mesela biz bir tane koyalım. Sadece gökkuşağı değil. Burada bir sürü şey var. Ben ilk gördüğümü koydum. Mesela böyle biraz bulut efekti verebilir miyiz? Yok, çok fazla uymadı. Zaten bu e, fotoğrafta çok fazla bulut var arkadaşlar. Bir dakika, video kaç dakika sürmüş? Şöyle baloncuklar koyabiliriz. Bence hoş görünür. Ay. Of. Hı. Evet, bence çok güzel bir durumda oldu. Yazının üzerinde olanları da silelim bence. Çok fazla şey görünmesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir kapak fotoğrafı tasarladık. Şimdi bunu nasıl indireceğiz? Dediğim gibi burada bir sürü özellik var. Efekt ekleyebilirsiniz, çıkartma ekleyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi buradan oka tıklıyoruz. Evet, oka tıklıyoruz ve bu bizim karşımıza böyle bir ekran geliyor. Biz de buraya kaydet diyoruz. E, bunu GIF yapabiliyorsunuz şuraya tıklayarak. Ben e, GIF yapmıyorum ama isterseniz GIF yapabilirsiniz. E, kaydet diyoruz. E, PicsArt depolama alanı olarak kullanın veya kaydet, cihazın resminize kaydedin. Ben buraya kullanıyorum ki e, yüklerken kolay olabilsin. Evet, tıkladığımızda da galeriye kaydedildi yazısı çıkıyor. Ee, şimdi son bir şeyimiz kaldı. Onu da hemen yapıp geleceğiz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi InShot'a geldik. Buradan fotoğraf seçiyoruz. Evet arkadaşlar, o fotoğrafımızı seçiyoruz. Buradan e, tuval diyoruz. on altıya dokuz seçiyoruz ve e, tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken, ben e, görmüş olduğunuz gibi az çıkartma koydum. Çünkü buranın çıkartmalarından birazcık koymak istiyorum. E, buradaki şuradaki emojilerden koyabilirsiniz. Burada bunları nasıl indireceğinizi de videonun sonlarına doğru belki gösteririm. Bunlar indiriliyor çünkü arkadaşlar. Mesela yanına bir tane YouTube işareti koyabilirim. Ama çok hoş durmayacağı için ben koymayacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Mesela bir tane şöyle kalp koyayım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunu bitirdik. Bunu peki nasıl yükleyeceğiz? Ee, burada bunları e, çıkartmaları nasıl yükleyeceğinizi de göstereceğim. Kaydet diyoruz. E, kaydediliyor ve kaydedildi. E, hemen şuradan geliyoruz. Yine buraya tıklıyoruz. İptal ediyoruz. Çünkü zaten kaydedildi. E, bu malzeme kısmına hepsini gör diyorsunuz arkadaşlar. Burada bazıları paralı, bazıları ücretsiz e, şeyler var. Çıkartmalar. Mesela ben doğum günü kutlu olsun yüklemişim. Buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben genellikle paralı olanları ödemiyorum. Ödemek yerine ücretsizlerden kendime indiriyorum. Mesela e, bu arada indirmek için bir e, şey e, izlemeniz lazım. Bir reklam izlemeniz lazım. Bir sürü var. İstediğinizi yükleyebilirsiniz. Mesela bu dört T L'ymiş, hatta beş T L. İsterseniz ödeyebilirsiniz ki ben ödemenizi önermiyorum. İsterseniz ödeyebilirsiniz ya da ücretsizlerden kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.